Merhabalar, K P S S Genel Kültür konu anlatımımıza devam ediyoruz. Birinci madde, Filistin'i tanıyan ilk Avrupa ülkesi İsveç'tir. iki. Türk Edebiyatı'nın ilk kadın romancısı Fatma Ali Hanım'dır. üç. Batılıların kamera dedikleri karanlık odayı ilk İbnül Heysem bulmuştur. dört. on beş Temmuz FETÖ askeri cuntası kendisini Yurtta Sulh Konseyi olarak adlandırmıştır. beş. Kudüs şairi Nuri Pakdil'dir. altı. Olmak ya da olmamak diye cümlesi olan Hamlet oyununun İngiliz yazarı Shakespeare'dir. yedi. Fatih Sultan Mehmet'in Londra'daki Victoria Albert Müzesi'ndeki portresi İstanbul'a getirilmiştir. sekiz. I M F Başkanı iken Avrupa Merkez Bankası Başkanlığı'na Christine Lagarde, Lagarde getirilmiştir. dokuz. T S K ve Suriye Milli Ordusu'nun teröristlere karşı başlattığı harekatın adı Barış Pınarı Harekatı'dır. on. En çok uydusu olan gezegen Satürn'dür. yirmi tane uydusu keşfedilmiştir şu ana kadar. on bir. iki bin yirmi Dünya Dağ Bisikleti Şampiyonası Türkiye'de düzenlenecektir. on iki. Binbir Kilise kenti ve ani harabe, harabelerinin bulunduğu kentimiz Kars'tır. on üç. Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan, Nur Sultan olarak değiştirilmiştir. on dört. Şairlerin Sultanı, Sa-, Sultanı Şuara olarak adlandırılan şairimiz Baki'dir. on beş. iki bin yirmi İslami Dayanışma Oyunları Türkiye'de düzenlenecektir. on altı. iki bin on dokuz Uni World Cup İstanbul'da düzenlenmiştir. on yedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ödülü alan Osmanlı tarihi uzmanı Kemal Karpat'tır. on sekiz. İstanbul'un manevi fatihi Akşemseddin'dir. on dokuz. Vatan toprağını satmam diyen padişahımız ikinci. Abdülhamit'tir. yirmi. İngiliz Film Akademisi BAFTA'nın en iyi film ödülünü verdiği film Roma'dır. yirmi bir Şubat iki bin on dokuzda TÜSİAD Başkanı Simon Kaslowski seçilmiştir. iki bin yirmi yirmi iki Hatay meselesinin çözümüne Sandler raporu destek olmuştur. yirmi üç. Türk güreşinin babası Yaşar Doğu'dur. yirmi dört. Bayrak şairi Arif Nihat Asya'dır. yirmi beş. yetmiş altıncı Kü-, Küre ödüllerini en fazla ödülü alan ve en iyi film seçilen film Green Book'tur.